Sevgili dostlar, Kadıköy Belediyesi Göztepe Gönüllüleri Sanat Komitesi'nin hazırladığı bir şiir dinletisine daha hoş geldiniz. Bu programımızda sizlere sırasıyla Ülkü Tamer, Birhan Keskin, Turgut Uyar, Atilla İlhan ve Haydar Ergülen şiirlerini sunacağız. İyi seyirler. Bana güneş topla. Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Haber ilet dört diyara, güneş topla benim için. Umutların arasından, kirpiklerin karasından, döşte bıçak yarasından, güneş topla benim için. Yazdan, kıştan, ilkbahardan, dolu dizgin sevdalardan, güneş topla benim için. Seher yeli yar gözünden, havadaki kuş izinden, geceliğin gökyüzünden, güneş topla benim için. Ülkü Tamer.
Birhan Keskin'den Aşk. Sevgilim sabahın erkenini seviyor. Ben geceyi ve esmerliğini onun. O dorukları seviyor, korkuyor bundan. Ben rüzgarlarla buluşan tepeyi, tuhaflığı. Ona bir yeşil gülümsüyor. Ben hayatı sevdiysem nasıl diyorum, seni de öyle. O kendi boşluğunda oyalanan günlerde canı sıkılan bir çocuk gibi uyuyor. Ben göğe bakıyorum geceden. Kendi çukurunu bulmuş deniz gibiyim diyorum yanında. O sabahlara eğilip öpüyor denizi. Çıplağın çıplağımda, rüzgarın dağımda olsun. Esmerliğin gecemde öyle kal. Bulutlara bak gidiyorlar hızla diyorsun. Yağmur bir yalıyor yüzümü, bir duruyor. Sabahlara eğilip yüzüme öpüşün geliyor aklıma, bir duruyor aklım. Su ve rüzgar, dağ ve donuk, sonsuz hepsi. Oysa camdaki sardunya gibi üşür bana biçtiğin ömür. Ölüm geliyor aklıma bir bir, çıplağın çıplağımda. Rüzgarın dağımda olsun, esmerliğin gecemde. Öyle kal, sana sonsuz sarıldığımda.
Merhaba. Haydar Ergülen'den Sis şiiri. İki şehri var gecenin. Biri gözümde tütüyor, birinin dumanı üstünde, yağmur gibi çöken siste. Bana bu uykusuz şehri niye bıraktın? Göze alamadığım bir şehrin yerine bütün şehirlerdesin. Gece değil, istediğin gibi hayli karanlık. Bakışlı bir şehrin gözleriyle çarpışmak hevesindesin. Gözlerini anlıyorum yalnız. Bağışlayabileceği gözleriyle çarpışmadı kimsenin. Gözlerimiz uzaklıklar değil ki yalnız. Göze alamadığımız yakınlıklar da acıtır. Ve gözleri ancak gözler bağışlayabilir. Öyle acıyor ki gözlerim. Kim bağışlayacak? Sis değil, uykusuzluk değil. İki uzak şehir gibi ayrılıktan kavuşmuyor gözlerim. Biri hepimizle göz göze gibi hala uykusuz. Biri sis içinde kirpiklerine kadar açık. Bu sessizliği kim bıraktıysa göremiyorum konuşkan gözlerinde tek sözcük bile. Gözlerimiz birbirine değmiyor gecenin iki şehrinde. Kimsenin kimseye gözü değmiyorsa şiir niye?
Merhaba dostlar. Elde var hüzün. Söyleşir evvelce biz bu tenhalarda ziyade gülüşürdük. Pır pır yıldızlanırdı kanatları kahkaha kuşlarının. Ne masallar söylerdi mercan, köz, nargileler. Zamanlar değişti, ayrılık girdi araya. Hicrana düştük bugün. Ah nerede gençliğimiz? Sahilde savruluşları, başıboş dalgaların yeri göğü. Çınlatan tum tıraklı gazeller, elde var hüzün. O şehrain fakat çıkar mı akıldan çarkı feleklerin renk renk geceye dağılması, sırılsıklam aşık ince saz kadehlerin mehtaba kaldırılması, adeta düğün. Hayat zamanda iz bırakmaz. Bir boşluğa düşersin bir boşluktan. Bırakıp yeniden sıçramak için elde var hüzün. Atilla İlhan.
Merhaba. Turgut Uyar'dan Turnam Seninle. Bir rüzgara kapıldım da dolandım durdum. Ankara'nın, İstanbul'un dışında, Mecnun gibi mi dersiniz, Kerem gibi mi, bir telli turnanın peşinde. Aman turnam, telin teleyin olayım, yollarda koma beni. Derdinmişim gibi taşı, palazınmışım gibi, aman turnam, telin teleyin olayım. Bir çalı dibinde, bir dağ başında, öğlen uykularına varayım. Turnam benim, canım turnam, hanım turnam. Bilirsin ben garibim, fukarayım. Eksilmesin üstümden öğlen rüzgarın. O günler içim alav alav yanıyordu. Bir sakal tutandan inerken sabahnan Kars yeni uyanıyordu. Neresi olursa olsun eyvallah. Şu gözün alabildiğine bizim memleket turnam. Yol var dağ devirene artık tesbiyeci turabiyede. 2,5 kağıda Pasinler yallah. Pasinlerde Ali Efendi'nin hanında bir uyku çektim doyasıya. Hasırın üstünde öyle rahat. Gölübertli Mustafa'nın yanında. Otursam sabahlara kadar ağlasam, yollar geçiyor içimden, yollar uzak, yakın. Ah doyamadım daha, doyamadım, doyamadım. Aman turnam, aman bu düş olmasın sakın. Ben neye sevdalıyım böyle bilmem. Binlerce yıldız kayıyor kanımda. Öyle dolaşmak yıllarca, yüzyıllarca, hür, yayan yapıldak vatanımda. Aman turnam, telin telehin olayım. Beni kaçır, beni götür bırakma. Kars olsun, Sivas olsun, Edirne olsun. Gözüm yok hiçbir şeyin yeşilinde, ağında. Beni taşı, bitin olayım, kölen olayım, bir arpa tanesi gibi kursağında.